Hepimiz Ford'u biliriz. Peki ya Ford Otosan? Türkiye'nin otomotiv devi, ihracat şampiyonu, devasa fabrikaları ve geleceği şekillendiren teknolojisiyle adından söz ettiren bu şirket aslında nasıl bir yolculuktan geçti? Belki de hiç duymadığınız, başlangıçta küçük bir hayalle filizlenen, zorluklara göğüs geren ve bugünlere uzanan destansı bir hikaye. Otomotiv dünyasında bu olmaz denilenleri başaran, cesur adımlarla geleceği bugünden inşa eden bir devin doğuşuna tanık olmaya hazır olun. Bu videoda bu tarz bilgileri öğrenmiş olacaksın. Bu tarz videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Hikayemiz takvimler 1928'i gösterdiğinde genç ve ileri görüşlü bir iş insanı olan Vehbi Koç'un Ford'un Türkiye'deki ilk acenteliğini almasıyla başladı. Bu basit bir satış işi gibi görünse de aslında ileride devleşecek bir otomotiv imparatorluğunun ilk tohumuydu. O günlerde Türkiye'de otomobil üretmek neredeyse imkansız bir hayaldi. Ancak Vehbi Koç'un vizyonu sadece araç satmaktan çok öteydi. Yıl 1956, Vehbi Koç, Ford ile Dealer Assembler yani bayi montajcısı anlaşmasını imzaladı. Anlaşmada üretilen ürünlerin %85'inin Koç grubu tarafından pazarlanması ve Türkiye'deki tüm bayileri kapsaması şartı yer alıyordu. Bu sadece üretimle ilgili değil, aynı zamanda satış ve dağıtım ağının kontrolünü de Koç'a veren çok kritik bir maddeydi. Bu sayede Koç pazara güçlü bir giriş yaptı ve iç piyasada sağlam bir satış ağı kurdu. Bu şart ilk bakışta yerli üretim zorunluluğu gibi görünmese de zamanla yerel tedarikçilerin devreye girmesini ve Türkiye'de üretim altyapısının güçlenmesini teşvik etti. Koç böylece hem üretim hem de dağıtımda söz sahibi oldu. Aynı zamanda dışa bağımlılığı azaltarak Türkiye'deki yeni doğmakta olan otomotiv sektörünün daha dayanıklı ve sürdürülebilir hale gelmesine katkı sağladı. Bu, Türkiye'de otomobil montajının kapısını aralayan devrim niteliğinde bir adımdı. Ve nihayet 1959 yılında Koç grubunun otomotivdeki sanayileşme rüyası gerçeğe dönüştü. Otomobil Sanayi Anonim Şirketi, kısa adıyla Otosan kuruldu. Fabrika İstanbul'un kalbinde o günkü koşullarda büyük bir cesaret örneğiyle yükseliyordu. İlk adımlar mı? 1960'ta banttan inen ilk araçlar Ford Consul otomobiller ve Ford Thames kamyonetlerdi. Kısa süre sonra 1961'de efsanevi Thames 800 minibüsün yani bugünkü Ford Transit'in ilk atası olan modelin üretimi başladı. Bu minibüs Otosan'ın kaderini tamamen değiştirecek, ticari araç pazarında bir devrim başlatacaktı. Otosan'ın hikayesi sadece Ford markası ile sınırlı kalmadı. 1966 yılı Türk otomotiv tarihi için bir dönüm noktasına sahne oldu. Türkiye'nin ilk seri üretim yerli otomobili Anadol, Otosan fabrikasında banttan indi. Tam 93.188 adet üretilen Anadol sadece bir otomobil değil, Türk insanının azminin, yaratıcılığının ve yapabiliriz inancının somut bir simgesiydi. Ancak Otosan'ın küresel kimliğe doğru serüveni asıl olarak ticari araçlarla şekillendi. 1967'de Ford Transit'in Türkiye'deki üretimine başlanması şirketin kaderini belirleyen kritik bir karardı. Transit kısa sürede Türkiye yollarının vazgeçilmezi oldu ve Otosan'ı ticari araç pazarında liderliğe taşıdı. Yıllar geçtikçe Ford ile Otosan arasındaki bağlar güçlendi ve Büyük gün geldi. 27 Haziran 1997. Otosan, Ford Motor Company ve Koç Holding'in eşit ortaklığıyla Ford Otosan adını aldı. Bu sadece bir isim değişikliği değildi. Bu ortaklık Ford Otosan'ı bölgesel bir güçten Ford'un Avrupa'daki ticari araç üretim ve mühendislik üssü haline getirecek kritik bir karardı. Bir zamanlar sadece montaj yapan bir fabrika artık devasa yatırımların, global projelerin ve devrim niteliğindeki mühendislik çalışmalarının merkezi haline geliyordu. Ford Otosan'ın üretim gücü zamanla Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. İlk fabrika İstanbul'da 2001 tarihine kadar hizmet verdikten sonra bayrağı modern devler devraldı. 1979'da temelleri atılan Eskişehir İnönü Fabrikası bugün Ford Trucks'ın ve ağır ticari araç motorlarının kalbi. 1982'de D1210 kamyonlarla başlayan üretim, 1986'da Türkiye'nin ilk dizel motoru olan ERK'nin geliştirilmesiyle zirve yaptı. Şimdi ise 2022'den beri burada devasa bir yatırımla Türkiye'nin ilk ve tek yerli şanzımanı üretiliyor. İnönü sadece araç değil, motor ve aktarma organları üreten entegre bir tesis olarak Türkiye'de bir ilke imza atıyor. Yıllık 22.500 adet kamyon ve çekici kapasitesiyle gücünü kanıtlıyor. Ancak asıl büyük sıçrama Kocaeli'de gerçekleşti. 2001 yılında 650 milyon dolarlık dev bir yatırımla açılan Gölcük Fabrikası, Ford'un Avrupa'daki ticari araç üretim üssü haline geldi. İlk olarak Transit Connect'i banttan indiren bu tesis, 2012'den itibaren Transit Custom ve Tourneo Custom'ın dünya üzerindeki tek üretim merkezi oldu. Ardından 2014'te 7. nesil Transit'in üretimiyle küresel arenadaki yerini sağlamlaştırdı. 2014'te açılan Yeniköy fabrikası sadece 18 ay gibi kısa bir sürede tamamlanarak bir rekora imza attı. Burası da Courier modelinin dünyadaki tek üretim merkezi. Kocaeli'deki bu iki tesis toplamda 612 bin adetlik devasa bir kapasiteye ulaşarak Türkiye otomotiv sektörünün rekorlarını alt üst etti. Ve son olarak 2022 yılında atılan stratejik bir adımla Ford Otosan uluslararası ayak izini genişletti. Romanya'daki Craiova fabrikasının satın alınmasıyla Puma ve EcoSport gibi popüler modellerin üretimi Ford Otosan çatısı altına girdi. Bu şirketin toplam üretim kapasitesini 934.500 adede, yani yaklaşık 1 milyon araca yaklaştırdı. Bir zamanlar küçük bir montaj atölyesi olan bu şirket bugün Avrupa'nın en büyük ve en yetkin otomotiv üretim komplekslerinden birini yönetiyor. Ford Otosan sadece üretim yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda Türkiye ekonomisinin en güçlü lokomotiflerinden biri. Şirket sessiz sedasız ama emin adımlarla ülkenin ihracatına devasa bir katkı sağlıyor. Bugün itibariyle 8 yıldır aralıksız olarak Türkiye'nin genel ihracat şampiyonu ve otomotiv sektöründe bu ünvanı tam 12 yıldır kimseye kaptırmıyorlar. Hayal edin, yılda 500 bine yakın araç, 90'dan fazla ülkeye, 5 kıtaya yayılıyor. 2023 yılında 14 milyar dolarlık ihracat geliri elde ettiler. Bu Türkiye'nin toplam ihracatına inanılmaz bir katkı demek. Yeniköy Limanı Türkiye'nin tek üretimle entegre otomotiv uzmanlık limanı olarak yılda 400 bin araca kadar yükleme ve boşaltma kapasitesine sahip. Ford Otosan'ın etkisi sadece ihracat rakamlarıyla sınırlı değil. Ford Otosan, Amerika'ya otomobil ihraç eden ilk Türk şirketi oldu. 2009'da bu gururu Ford Transit Connect ile yaşattı. Bugün Ford Avrupa'nın ticari araçlarının %70'ini, binek araçlarının ise %33'ünü tek başına üretiyorlar. 23 binden fazla çalışanıyla dev bir istihdam ordusu yaratırken 2000'den fazla Ar-Ge çalışanıyla da Türkiye'nin en büyük Ar-Ge organizasyonuna sahipler ve mühendislik ihracatı yapıyorlar. Ford Otosan sadece bir şirket değil, Türkiye'nin küresel ekonomideki gücünü simgeleyen dev bir marka. Geleceği şekillendiren en önemli unsur inovasyon. Ford Otosan bu alanda adeta bir devrimci. 2007'de Gebze Teknoloji Merkezi'nin kurulmasıyla başlayan Ar-Ge yolculuğu, 2015'te Türkiye'nin en büyük Ar-Ge merkezi olan Sancaktepe Ar-Ge Merkezi'nin açılmasıyla doruğa ulaştı. Bu dev tesiste 2000'den fazla mühendis bir aracın tasarımından testine, motor geliştirmesinden elektronik sistemlerine kadar her aşamasını sıfırdan hayata geçirme kapasitesine sahip. Global anlamda çığır açan projelerin altına imza attılar. 2016'da yeni nesil EcoTorque kamyon motorunu %100 Ford Otosan mühendisliğiyle geliştirdiler. 2022'de sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da dikkatini çeken bir ilki başardılar. Türkiye'nin ilk ve tek yerli şanzımanını ürettiler. Peki geleceğin motoru ne? Elektrik. Ford Otosan bu dönüşümde de liderliği üstlendi. 2021 yılında duyurulan 2 milyar euroluk devasa yatırım Türkiye özel sektörünün en büyük yatırımı olarak kayıtlara geçti. Bu yatırımla Kocaeli fabrikaları Ford'un Avrupa'daki elektrikli ticari araç üretim üssü haline geldi. E-Transit'in üretimine başladılar ki bu araç sadece Avrupa'nın en güçlüsü değil, aynı zamanda Türkiye'nin ilk elektrikli ticari aracı. 2024 itibariyle %100 elektrikli kamyonu da kendi mühendisleriyle tasarlayıp üretecekler. Ford Otosan gelecek şimdi diyerek sadece otomobil değil, geleceğin mobilite ve teknoloji çözümlerini tasarlıyor, üretiyor ve ihraç ediyor. Bu kadar büyük bir başarı hikayesi elbette engelsiz yaşanmadı. Küresel ekonomik krizler, yerel dalgalanmalar, çip krizi gibi tedarik zinciri aksaklıkları, yoğunlaşan rekabet. Ford Otosan tüm bu zorluklar karşısında dimdik durmayı başardı. Peki nasıl mı? Esneklik ve çeviklik sayesinde. Pazarda değişen taleplere hızla adapte olabilen üretim bantları kurdular. Global tedarik zincirindeki riskleri minimize etmek için yerlileşme stratejilerine yatırım yaptılar ve tedarikçileriyle sürdürülebilir ilişkiler geliştirdiler. Rekabetin kızıştığı bir sektörde ayakta kalmak için ise inovasyonu birinci silah olarak kullandılar. Sadece Ar-Ge merkezlerindeki büyük Projeler değil, çalışanların yaratıcılığını teşvik eden fikirhane gibi iç inovasyon programlarıyla da sürekli yeni fikirler peşinde koştular. Müşteri ihtiyaçlarını merkeze alarak pazarın beklentilerinin ötesine geçmeyi hedeflediler. Ford Otosan her zorluğu bir öğrenme fırsatına dönüştürerek kendisini sürekli yenileyen ve geliştiren bir yapıya sahip oldu. Bu sadece bir şirket değil, krizlere meydan okuyan, adaptasyon kabiliyeti yüksek ve bir organizasyonun en canlı örneği. Bir zamanlar sadece bir hayal olan Otosan, bugün Ford Otosan adıyla Türkiye'nin otomotiv sanayisinin ve küresel ihracatının parlayan yıldızı. Bir Koç ve Ford hikayesinin nasıl destansı bir başarıya dönüştüğünü, azmin, vizyonun ve ortaklığın gücüyle nelerin başarılabileceğini gördünüz. Onlar sadece araç üretmekle kalmıyor. İnovasyonları, sosyal sorumluluk projeleri ve sürdürülebilirlik hedefleriyle geleceği bugünden inşa ediyorlar. Peki sizce Ford Otosan'ın bir sonraki büyük adımı ne olacak? Geleceğin mobilite çözümlerinde onları nerede görüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki marka hikayesi videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.